Melih Hocam, sizden yine bir kanallık rica etsem mümkün müdür?
Tabii hocam.
Lütfen bir dakika sonra geliniz. altmış beş yaş üzeri yaşlılarımızın kahvaltısı nasıl olmalı? Kaç kişiyle kahvaltı yapsınlar? Kahvaltı masasında hangi aile bireyleri olsun?
Hocam gelebilir miyim?
Buyurunuz lütfen. Hoş geldiniz Sayın Hocam.
Hoş bulduk hocam.
Konuştuklarımı duydunuz mu?
Duymadım hocam.
Lütfen gözlerinizi kapatınız. Ne görürseniz bize anlatınız.
Ailemi görüyorum. Bu sefer de çok yıllar öncesine gittim. Ay, babaannemi görüyorum. İki halamı görüyorum. Onlar hayatta değiller. Ee, annemi babamı görüyorum. Ee,
Allah rahmet etsin onlara, nur içinde yatsınlar. Mekanları cennet olsun.
amin. Sağ olun.
Amin.
Allah razı olsun.
Cümlemizden.
Ablamı görüyorum, kuzenimi görüyorum. Bizim evde görüyorum. Bir mercimek çorbası görüyorum şu anda.
Sayın Hocam, vallahi hayranlık ve hayret içinde sizi dinliyorum. Zoom'daki arkadaşlarımız da sizi aynı şekilde dinliyorlar, buna eminim.
Teşekkür ederim hocam.
Muazzam bilgiler aktarıyorsunuz. Bunu bütün dünya duysa öğrense var ya, dünya huzurlu, sağlıklı insanlarla dolar taşar. Ah, bilmiyorlar. İnşallah öğrenirler. Amin. Lütfen.
İnşallah hocam. Kusura bakmayın, bir tuhaf oldum ben. Böyle bir manzarayla karşılaşınca ölmüş yakınlarımla.
Hepsine mekanları cennet olsun. Amin.
Amin. İki halamın önünde de böyle küçük şeylerde annem mer- mercimek çorbası koydu. Kırmızı mercimek bunlar. Çengelköy salatalığı, domates, yeşil biber, sivri biber diyeyim. Beyaz peynir, siyah zeytin, yeşil zeytin. Fakat ekmek yok orada. Tabakta ekmeği yok. Babaannem sürekli çorbayı içiyor. Ee, iki halam da aynı şekilde içiyorlar çorbalarını. Annemin tabağında yumurta var. Açık çaylar görüyorum. Büyüklerin, en büyüklerin önünde çay yok. Annemle babamın önünde açık çay var. Yok, süt, yoğurt öyle bir şey yok.
Elinize, yüreğinize sağlık. Lütfen gözünüzü açınız. Allah razı olsun. Bütün dünya bu güzel bilgilerle donansın.
Sizden de.